Misin?
Başım dönüm dönüm dönüyor.
Hadi canım, hadi canım sağdan sağdan geçmiş olsun.
Geleceğim, geleceğim. Geleceğim. Dur canım acıyor.
Ne yapıyorsun sen? Çık dışarı. Çık işine gücüne bak. Allah Allah.
Nasılsın Aslı yengecim?
Ay ödümü patlattınız çocuk. Gelirken insan bir ses çıkarır değil mi? O, o tokalar ne öyle?
Sen de gördük, çok beğendik yengecim. Okulda herkes bunlardan takıyor.
Aman aman. Ben sizin gibi beslemelerin taktığı tokayı takmam. Alın alın. Ne haliniz varsa görün.
Sağ olun Aslı yenge.
Aman ne sağ olacağım be. Sizin ödeviniz falan yok mu? Çıkın hadi çıkın yukarı ders çalışın bir şey yapın. Ay tansiyonumu çıkardılar akşam akşam. <laughs> Oh. Ay hiç canım istemiyor şimdi de.
Biz de tam seni çağırıyorduk.
Kızlar ne oldu? Alabildiniz mi tokayı?
Patatatam.
Aferin sana. Süpersiniz kızlar.
Ee Selena, peki ne dileyeceksin şimdi?
E, gelelim bu konuya. Aslında aklımda bir şey var.
Ya kiminle ilgili?
Kiminle ilgili?
Kesin Burak Hoca ile ilgilidir.
Eh, evet. Yani dolaylı yoldan da olsa.
Nasıl dolaylı yoldan?
Kızlar, bugün Burak beni ne kadar çok sevdiğini bir kere daha ispatladı. Ve ben de ödül olarak ona harika bir sürpriz yapmak için kullanacağım tokayı.
Selena ne yapacaksın söyle, çok merak ettik.
Evet Selena, lütfen söyle.
Eh, madem bu kadar merak ediyorsunuz o zaman... Bu sihirli bir küre. Ben Burak'ın yanına gideceğim, siz de bizi bu küreden izleyebilirsiniz, anlaştık mı?
Anlaştık.
Al bakalım. Evet kızlar, görüşürüz. Evet, işte geldim. Kızlar, beni görebiliyor musunuz?
Evet Selena.
Bol şans.
Teşekkür ederim. Kızlar çok merak ediyorum, ne yapacak acaba?
Hadi içeri girsene.
Aa, tamam tamam çalacağım. Durun biraz. Önce bir sakinleşeyim. Hı. Hadi çalıyorum bakın.
Bulaşıklar da tamam. Bir tek çamaşırlar kaldı. Onların da çok acelesi yok. Geldim. Ee, buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Um, benim telefon etmem gerekiyor. Acaba içeriye girip telefon edebilir miyim?
Bu apartmanda mı oturuyorsunuz?
Yo. Aslına bakarsan bu apartmanda oturmuyorum. Sadece telefon etmem gerekiyor.
Anladım. Bir dakika.
Buyurun, edebilirsiniz.
E, ben içeri girseydim?
Ee, içeride telefon çok çekmiyor. En iyi burada çekiyor, yani kapının önünde.
Hı, maalesef. Çekmiyor.
Demek kısmetiniz yokmuş. İyi günler.
Aa, bu arada bence sevgiliniz çok şanslı.
Nereden anladınız?
Bunu anlamamak mümkün değil. Keşke benim de sizin gibi bir sevenim olsaydı.
Esas ben şanslıyım. Selena gibi bir meleği tanıdığım için. Onu sevmemek mümkün mü zaten? Neyse. Size iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ah, neredeyse kendimi kıskanacaktım. Beni gerçekten seviyor. Ah, hem de çok seviyor. <laughs> Canım benim.
Hayatım, bu ne güzel sürpriz böyle. Seni beklemiyordum doğrusu.
Eh, ben buralardaydım, bir uğrayayım dedim. Hem seni de özledim.
İyi yaptın. Söyle bakalım, ne içersin?
Ee, kahve olabilir. Eh, bilirsin bazıları sıcak sever.
Vay, bazıları sıcak sever ha? Bakıyorum da Marilyn Monroe'nun filmlerinin adıyla konuşuyorsun. Selena? Sen Marilyn Monroe'nun aynısı... Sana Marilyn Monroe'ya bayıldığımı söylemiştim.
Biliyorum.